Hello. <laughs> Ben geldim. Ne konuşuyoruz? Hemen açıyorum. Unuttum. <laughs> Kendini hayatın merkezine koymak neden bu kadar önemli? Bugün bunu konuşacağız aslında. Şimdi öncelikle ben kendi hayatımın merkezinde olmadığımı nasıl idrak ettim? Bundan bahsetmek istiyorum. Bir romantik ilişkiyi düşünün. Başladığımdaki Bilge işte kendi evine çıkmış, ekonomik olarak özgürleşmiş, sosyal çevresi çok iyi olan, düzenli spor yapan, sağlıklı beslenen, yurt dışına giden, gezen, gören, okuyan, kendini geliştiren, eğitimler alan bir Bilge. Ama romantik ilişkiden çıktıktan sonra bir bakıyorsun ki maddi olarak çöküşe geçmiş, kendini yalnız hisseden, özgüveni daha da düşmüş bir insan haline geliyor. Bu demek değil ki benim yaşadığım bütün duyguları bana yaşatan karşı taraf. Burada sadece e, karşı tarafa bu suçları yükleyip kendimizi değerlendirmediğimiz noktada ya olduğumuz halimizde kalırız ya da geriye gideriz, ileri gidemeyiz. O yüzden bir ilişki bittiğinde ya da o ilişki süreye, süreyen halindeyken bence oturup o ilişkinin analizini yapmak kendi açımızdan çok değerli. Ben bu ilişkinin başında nasıldım, şu an ne noktadayım ve gelecekte kendimi bu ilişkide nerede görüyorum gibi. Benim de farkındalığım bu şekilde arttı. Ve tabii ki de kontrolleri ilişki bittikten sonra elime aldım ama asıl önemli olan bence bir insanla duygusal bir ilişki içerisine girdiğinde de bunu kontrol edebiliyor olmak. Bu konularla ilgili de zaten konuşacağız. Ama her zaman benim hayattaki hedefim bulunduğum noktadan birazcık daha ileriye gitmektir. Zaman zaman düşüşler olabilir ama savrulmadan, e, olabildiğince kendimi toparlayıp e, hedefler boyunca basamak basamak ileriye gitmektir. Bu olmadığında ben demek ki o ilişkiler bana iyi gelmiyor diye bir sonuca varmış oluyorum kendi içimde. İnsanların çoğu neden kendini merkeze koymakta zorlanıyor? Bunun üzerine birazcık düşündüm ve bazı maddeler çıkardım. Bunların tamamı neredeyse bende de olan maddeler ve bunun üzerine hep kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bu bir yolculuk, bir süreç, bir sonuç değil. O yüzden bu sürekli olarak devam eden bir şey olacak bizim için diye düşünüyorum. Sürekli başkalarını memnun etmeye çalışmak. Biz neyden keyif aldığımızı bilmediğimizde başkalarının etrafında sürüklenmeye devam ederiz. O yüzden öncelikle ben hayatta neyden keyif alıyorum? Buna bir bakmak lazım. Bunun için de kendinize vakit geçirmeniz lazım. Nasıl bir arkadaşın oturuyorsun, kahve içiyorsun değil mi? Ama arkadaşın kahveyi şekerli içiyor. Onu tanıyorsun. Ama biz kendimizi acaba arkadaşımızı tanıdığımız kadar tanıyor muyuz? Bu önemli. Tabii ki de kendini tanıma ile ilgili de derin bir video yaparız ama bu bir ömür boyu süren bir süreç, duran bir sonuç değil. Ama kendine vakit geçirmediğinde, yalnız kalmadığında kendini tanıyamıyorsun ve sürekli olarak başkalarının etrafında dolaşan bir insan haline geliyorsun aslında. O yüzden öncelikli hedefimiz kendimize biraz vakit geçirmek olmalı diye düşünüyorum. Hayır diyememek ve tükenmiş hissetmek.
Bununla ilgili şöyle bir örnek vereyim. Vücudumuzun bir sınırları var değil mi? Biri gelse elini bacağına koysa ve oradan çekmese rahatsız olursun. Aynı şey aslında ruhsal da bir sınırın var, zihinsel de bir sınırın var ve seni sürekli olarak insanlar zorlayacaklar ve arkadaşlar gerçekten çok zorlayacaklar. Mesela hayır diyeceksin ve dikteyle tekrar tekrar sormaya devam edecek sana. O yüzden bence hayır demeyi bir oyun gibi düşünebilirsin. Evet bile diyeceğim bazı şeylerde hayır de ve insanların tepkisine bak. O insanı kaybetmekten korkuyorsan sana garanti ediyorum ki bu seninle ilgili bir seçimse, yani senin kendi kişisel kararınsa hayır dediğinde daha kıymetli bir insan olacaksın. Ve insanlar da etrafından gitmeye başlayabilir bu noktada. Başta bu çok rahatsız edici olabilir ama sonrasında diyeceksin ki gerçekten seni tanımak isteyen insanlar, senin fikirlerine, hayattaki duruşuna değer veren insanlar senin yanında olacak ve bir noktadan sonra bunları önemsememeye başlayacaksın. O yüzden bırakın. Bazı insanlar da sizin hakkınızda dedikodu yapsın, kötü sözler söylesin, sizi sevmesin, o kadar insan selam versin, gelip sana selam vermesin ama yine de sen evet demek yerine hayır demeyi bir deneyimle. Sonra zaten göreceksin aslında evet demek hayır demekten daha zor. Çünkü evet dediğinde o şeyi yapmak zorundasın. Hayır dediğinde yapmak zorunda değilsin. Benim de en çok yaptığım kendi isteklerini ve hedeflerini ihmal etmek. Burada da bence poşet gibi savrulmamak çok önemli. Ne istediğini o kadar iyi bil ki ve ona o kadar tutkuyla bağlı ol ki poşet gibi savrulma. Senin bir hedefin olsun, ne istediğin kesin olsun ve bunun için bir yolun olsun. Bırak o yolda karşına çıkacak, senin yoluna eşlik edecek insanlar sana dahil olsun. Başkalarının onayını beklemek ve özgüven. Başkalarının onayını beklemek de aslında içinden bir ses geliyor. Bunu giydim ama arkadaşıma soruyorum mesela bu giydiğim üzerimdeki şey bana yakışmış mı diye. Bu tarz şeyleri sormaktan vazgeçip kendiniz cevaplarsanız bence başkalarının onayını bekleme mevzusu da bir tık azalıyor. Sen bir şey yaptın, örnek veriyorum ben bu videoyu çektim ki bu benim ilk videom. Başkalarına sormadan bu videoyu atacağım ve başkalarına sormadan bu videoyu çektim. Çünkü bir sürü ses var dışarıda arkadaşlar. Herkes sizi onaylamayacak ve herkesin düşüncesine, fikrine göre hareket edersem ilerleyemem. Bunu bildiğim için de bugün buraya oturdum ve video atıyorum. Ben buna başlarım ve yolda karar veririm. Bu bana uygun mu, değil mi, seviyor muyum, sevmiyor muyum, İnsanlar benimle dalga geçecek mi yoksa benimle gurur mu duyacaklar? O yüzden bu videoyu attım ve gerisini düşünmüyorum. Arkadaşımdan da onay almıyorum. Tabii ki şöyle şeyler olabilir. E, bu video editi ile ilgili, ışıkla ilgili, sesle ilgili bazı şeyler sorabilirsin ama bahsettiğim şey e, sırf ondan o onayı alıp içimizin rahat etmesi için sorduğumuz sorular değil. Bunlardan vazgeçmenin yolu her hakkımıza geldiğimizde kendimizi durdurmak. Ben neye öncelik veriyorsam, ben neye önem veriyorsam o benim için doğru olandır diyebilirsiniz kendinizi durdurup. Kendini hayatın merkezine koyduğunda neler değişmeye başlıyor? Bence kesinlikle hayat enerjisi artıyor. Daha ışıl ışıl, cıvıl cıvıl, başarısız bile olsan ışık saçıyorsun. Ve insanlar da bunu fark edip sana iltifat etmeye başlıyorlar bence. Yıkık dökük bir halde olduğunda insanlar bunu da anlıyor. Kendi hayatın için bir sayfa bir kitap okuduğunda bile insanlar bunu anlıyor, anlamıyor gibi düşünmeyin. Gerçekten hissediliyor. Senin ruhuna da işliyor. Çünkü sen soruyorsun, diyorsun ki ben kendim için bugün Ne yapmalıyım? Mesela bazı sabahlar ben hakikaten bunu kendime soruyorum. Kendime değer veren bir bilge olarak kendime ne yapmalıyım? Mesela o günün cevabı benim için şu oluyor. Biraz durup kendim için kitap okumak. Kendimi zorlamadan spor yapmak. Bugün iki litre su içmek. Kendimi sevdiğimi bana hissettirecek şeylerin cevabını buluyorum ve bugün o günü onu sıkıştırmaya çalışıyorum. Gerçekten istediğin hayatı da inşa etmeye başlıyorsun. Çünkü başladığın noktada sen kendinle ilgili bir hedefin yoktu, bir gelecekle ilgili bir planın yoktu ama şimdi geldiğin noktada o kadar kendine odaklı ve fokussun ki bu noktadan bu noktaya çıkabiliyorsun. Bir İngilizce hedef koydun mesela kendine. İngilizce hedefin B birden C bire çıkabiliyor mesela. Boş insanlara zaman ayırmıyorsun. Hayır diyemediğin için evet deyip e, istemediğin yerlerde olmadığından dolayı daha çok kendine zaman ayırabiliyorsun. O İngilizceyi A seviyesine alıp C seviyesine çıkartabiliyorsun. İç huzur ve mental güç kazanmak. Aslında bu sınırlarla da çok bağlantılı bir mevzu. Dedik ki hani biri gelse elini bacağına koysa rahatsız hissedersin değil mi? E şimdi onu koymasına izin vermiyorsun. O kadar çok e, içine girmesine, çevrende olmasına, sana sürekli olarak pres yapmasına, sürekli olarak seni iteklemesine, rahatsız etmesine izin vermediğinden dolayı iç huzurun yüksek, kendine güvenin fazla ve mental olarak daha sağlam olmuş oluyorsun. İlişkilerin de çok daha sağlıklı olmaya başlıyor. Ablam bir gün bana şöyle bir şey demişti. Ee, üzgün olduğunu insanlara söyleme. Bırak senin yüzüne bakıp üzgün olduğunu fark eden insanlar sana gelip sorsunlar neyin var diye. Seninle ilgilenen insanlar sorsunlar. Ve gerçekten de herkes seninle ilgilenmiyor. Herkesin hayatın ana kahramanı kendisi. O yüzden bir noktada empati yapıp o noktadan çıkıp seni gözlemleyen insanlar bırak da seni fark etsinler. E, o zaman da ne oluyor? Bunu fark etmeye değer insanları hayatına almış oluyorsun. Daha kaliteli insanlarla çevren şekillenmiş oluyor. Seni anlamak isteyen, empati yapabilen, seni görebilen, tanımaya açık insanlar senin çevrende oluyor. Belki sayıları daha az geçmişe göre ama daha e, temeli sağlam arkadaşlıklar, temeli sağlam ilişkiler oluşturmuş oluyorsun. Peki nasıl hani buna nasıl başlayacağım? Kendimi merkeze almaya. Ben neler yaptım? Kendi önceliklerimi belirledim. İlişkideki bilgeyi belirledim. Yaptığım hataları belirledim. Dönüşmek istediğim bilgeyi belirledim. İyi yönlerimi belirledim. Kötü yönlerimi belirledim. İyi yönlerimi nasıl daha iyi tarafa çıkartabilirim? Bununla ilgili bazı şeyler yazdım. Kötü taraflarımla ilgili nasıl onları birazcık daha iyi hale getirebilirim, dönüştürebilirimle ilgili şeyler yazdım. Ve bunların hepsini de yazılı yaptım. Sadece zihnimde kalmadı. Çünkü zihinde gerçekten düşünceler uçuşup duruyor. Bir kağıda dökmek, somut bir şekilde onları görmek lazım. O yüzden hedeflerini, kendinin ne istediğini çok iyi belirlemek lazım. O zaman poşet gibi savrulmuyorsun. Senin ne zaman ne yapacağın zaten belli oluyor. Gelecekle ilgili planın, o gün yapmak istediklerin, hoşuna giden şeyler, tahammül edemediklerin, kırmızı çizgilerin, bunların hepsi ortaya dökülmüş oluyor ve kağıt üzerinde somut şekilde oluyor. Öncelikle bunları bir belirlemek çok önemli. Bunun için de bence akşam kendine bir date oluştur. Zihnini böyle boşaltabileceğin bir alan yarat ve orada yaz bunları. Gelecek. Ama bu hedefler, gelecekle ilgili planlar senin olduğundan emin ol. Başkasının hedefleri olmasın.
Hayır demekle ilgili sadece hayır demek üzerine bir hafta inşa edebilirsin mesela. Bazen evet demek istiyorsan bile sadece deneyimlemek için hayır demeyi öncelik haline getirebilirsin. Bence kendi bir rutinin olsun hayatla ilgili günlük olarak. Mesela benim de çok e, günlük olarak sabit bir rutinim yok ama yaptığım şeyler çok bellidir. Örnek veriyorum, haftada dört gün egzersiz yapacaksam bu üç gün olmaz. Cuma günleri dışarı çıkacaksam mutlaka o gün tek başıma da olsam dışarı çıkarım gibi kendinin bir günlük rutini olsun ve ona sadık kalmaya çalış. Bırak insanlar senin için bir şeylerden fedakarlık etsinler. Tabii sen hiç bunları yapma demiyorum. Ama bunları zaten çok yapan bir insansan bırak bazı şeyleri de karşı taraf senin için mesela işlerini ertelesin, seninle buluşmaya gelsin. E, bırak biraz da ona izin ver. Bakalım gerçekten senin için bir şeylerden fedakarlık edecek mi yoksa aynı şekilde e, devam edecek hayatına. Bunu belki yeni nesil çok fazla yapıyor olabilir. Burada da bir denge önemli. Başkalarının beklentilerine göre değil, kendi beklentilerini merkeze alarak yaşa. Bunu da çok abartmamak lazım. Bir de hayatın bir gerçekliği var. Bunu da kenarda tutarak bence bunu yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Peki sen bu konuyla ilgili neler yaşadın? Yorumlara benim için yazar mısın? Videoyu beğendiysen beğenmeyi, beğenmediysen dislike butonuna basmayı ve eğer daha fazlası için bana destek olmak, beni motive etmek istiyorsan ki bu ilk videom, abone olmayı ve arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Gelecekteki videolarda görüşmek üzere. Çok öptüm.